Sıçtım ya. Bak işte ne zaman bir işim güzel gitse nazarınız değiyor. Bengi, pasta fiyatlarını iki katı daha ekle koçum. Mal mısınız? Mal, mal, mal mısınız? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
So find a way to Hello, yepyeni bir vlog. Hoş geldiniz. Kısa bir vlog olacak diye düşünüyorum. Videonun isminde de okuduğunuz üzere yarın iki gün sonra Ece'nin doğum günü. Böyle bir şey okumadınız videonun isminde. Yarın değil. <laughs> İki gün sonra Ece'nin doğum günü. Normalde bizim yarın akşam, yani ayın üçünde gece on ikide pastamızı alıp Ece'ye gidip sürpriz yapmamız gerekiyordu normal şartlarda. Ama malum şu an dokuzdan sonra dışarı çıkma yasağı var. O yüzden yarın akşam Can'la Ece'ye gideceğiz. Akşam yemeği on ikide pasta üfleme, orada kalırız falan diye düşündük. Zaten dönemeyiz. Yani Ece'cim hani dönme gibi bir umudun varsa öyle bir şey olmayacak. Çünkü yasak. Reis izin vermiyor. Yoksa biz de sende kalmaya çok da meraklı değiliz. Neyse. Asıl bir pasta yapılıyor. Diğer pastasını Bengi'den rica ettim yapmasını. Sadece fikri söyledim. Tamamen ona bıraktım. Bengi Kurtçepe. O ne istiyorsa onu yapar. O eminim inanılmaz bir şey olacak. O biraz Ece için özel bir pasta. O yüzden o işi kendime bırakmadım. Çünkü bir işe girişiyor. Onunla alakalı bir pasta. Tabii o işi de bangır bangır duyuracağım ama ona biraz zaman var. Çünkü daha yılın çok başında. Başındasın Ececiğim, kabul et. Neyse. Şimdi biz bir pasta yapacağız. Çünkü bizim aramızda galiba bu bir klasik haline geldi. Hani birbirimize pasta yapma olayı. Geldi yani istemeden. Neyse, bugün metroya gittim. Bu büyük metrolar var ya, onlardan birine gittim. Ve bugüne kadar nasıl olur da oralara gitmem diye bir düşündüm. İnanılmaz her şey var. Her şey ve hani oradan bilmiyorum, ben varımı yoğumu bırakabilirim. Metro bir şey deniyor. Gross mu? Bir şey deniyor işte. Neyse durun aldıklarımı göstereyim. Nasıl bir pasta yapacağım konusunda en ufak bir fikrim olmadığı için aklıma gelen her seçeneği, yani orada gördüğüm her lüzumsuz şeyi almaya çalıştım. Şöyle ne bu? Bitter kokolin kaplı pirinç patlı draje. Böyle bir şey aldım. Bu bayağı ucuzdu. Muhtemelen tadı bayağı kötüdür. Ya da tam tersi, hiç beklemediğimiz kadar iyidir. Böyle bir yılbaşı süsü aldım. Bunu pastanın en üst katına yerleştirmeyi planlıyorum. Bir sürü şeker hamuru aldım. Ne renk olmasına karar veremediğim için dört renk aldım. Her katını ayrı bir renk de yapabiliriz. Bayağı kanserojen bir pasta yani. Bu kremamız. Bu dondurucu sprey. Bunun ne işe yaradığını hiç, yani hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok ama belki dedim, çok manasız bu arada, gülebilir pastacılar ama ne bileyim, bunları böyle şeker hamurunun üstüne koyduktan sonra acaba sıksam hepsi donar mı? Yoksa pastayı bir an önce sabit, yani ne bileyim işte ya, bu benim özel isteğim. Arada kaşıklarım diye. Gıda boyası aldım. Kanserojen derken hani asla şaka yapmıyordum. Mavi, kırmızı, pembe.
Şunlardan aldım. Bir katını full böyle yaparız diye. Gümüş tozu aldım. Ne yapacağım bilmiyorum. Kendim yapmakla uğraşmayacağım. Daha doğrusu kendi yaptıklarıma çok güvenmediğim için pasta taban aldım. Ne olur ne olmaz diye. Bir de ne olur ne olmaz. Belki şunun da grilerine, şu grileri pastanın üstüne bir yerlere iliştiririz diye düşündüm. Pastanın yenecek hiçbir tarafı yok bu arada. Ha, bunu da kendime aldım birazdan içeriz diye. Dediğim gibi pastanın yenecek hiçbir tarafı olmayacak. Sadece şov yapıyorum şu an, hani Ece'ye pasta yapmış olmak için. Yenmez. Çünkü yenecek yeri yok yani. Şeker hamuru zor yenen bir şey. Disko topunu yiyecek halimiz olmadığına göre. Ama bir sorun var. Ben pastanın içine koymaya meyve falan hiçbir şey almadım. Dümdüz pasta kekinin üstüne krema sıkacağım yani. Çünkü sipariş de veremiyorum. Şu an yasak var. Hiçbir şey yok. Sipariş verebileceğim ya da gidip alabileceğim. Boş vereceğim. Önemli olan düşünmekti. Hadi başlayalım. Birinci olarak kutlamalara erkenden başlıyoruz. Ve biraz keyiflenmemiz için doğru ortamı yaratıyoruz. O zaman iyi ki doğdun Ece. Bunları sonra tek tek uğraşmayayım diye bir açtım şöyle paketlerinden. Şimdi bu şeker hamurunu ilk katı beyaz yapayım, yani krem yapayım istedim. Ama bunu nasıl yumuşatacağım bir fikrim yok. Sadece şöyle bir fikrim var. Fikrim değil aslında, böyle bir şey öğrendim. Normalde şeker hamuru nişastayla yoğrulurmuş. Yani böyle yoğura yoğura yumuşatacakmışız bunu. Nişasta yoksa pudra şekeri kullanın demişler. Diyene güvendim. Diyene güvendim. Sizi tripod kurmaya üşendiğim için şuraya kuracağım. Biraz da muhabbet ederek şeker hamurunu yoğuracağız. Biraz Ece'nin yamuğum, sorun değil. Geçen seneki doğum gününü konuşuruz diye düşündüm. Ve ben bir daha eve taşınırsam, yeni eve taşınırsam böyle adalı bir mutfak tercih edeceğim. Yani adalı olsun ki sizi karşıdan hem yemeği gösterebileyim hem de muhabbetimden ve güzel yüzümden mahrum bırakmayayım diye. Bunu böyle un gibi. Zaten sadece bu aşamasını <laughs> görebiliyorsunuz. Ay. Biraz remix girelim mi? En azından biraz yumuşayana kadar konuşmayayım. Yumuşadı arkadaşlar baya, yani şu an surat ifademin böyle olduğuna bakmayın. Bakınız baya bence merdaneyle açılabilecek kıvama geldi. Ece doksan ikili bu arada. Bu video tamamen ona ithafen olduğu için hakkında konuşabilirim bol bol. <laughs> Bu ne demek yani? otuzuna hiçbir şey kalmadı demek. Dur onu arayayım be. O zaten bugün story'imden anlamıştır ona pasta yapacağım. Aa, beni kim aradı? Şunu biraz kısayım mı ya? Ay birilerinin doğum günü mü geliyor ya?
<laughs> Birileri sana pasta mı yapıyor acaba şu an?
<laughs> Şörtünün hali ne?
Utanma. otuz yaşına geldiğini herkese söyledim. Ne varmış aptal, biraz pudra şekeri oldum.
Kaç yaşına?
otuz?
Kaç?
otuz?
otuz olmadım, yirmi yedi.
Ne? <laughs> Ben yirmi altı yaşındayım. Benim doksan altılı olduğumu düşünürsen eğer.
Google'dan yaş hesaplama yaptım.
Korkma bu arada, diğer pastan yapılıyor. Bu duygusal pasta olan kısmı.
Üstüne fotoğraflarımızı mı koyacaksın?
Hayır, daha güzel.
Çünkü fo- fotoğrafımız yok ki.
Var, bastıklarım var. Benim neden daha önce aklıma gelmedi?
<laughs> Bana bak pastacı.
Neyse hadi kapatıyorum, bye.
Tamam hadi kolay gelsin.
Sağ ol canım. Ah be kızım, sen de mi otuz olacaktın? Neyse. Geçen sene Ece'nin doğum günü için işte plan yaptık. Ece tabii ki. Burayı dinleyin. Listede Ece de var çünkü. Ve çünkü Ece'nin doğum günü. Ece, Can, ben, Özüm, Aslı. İşte Luka'da akşam yemeği yiyelim falan. Sonra pasta üfleriz falan. Can dedi ki pastayı ben yaptırayım. Kendi aramızda konuşuyoruz. Ne yaptıralım, ne yaptıralım. Bir dakika merdivenden alıp geliyorum. Bu ne? Tek ucu yok. Neyse, ucuna ihtiyacımız yok. Ne anlatıyordum? Ha. İşte Luka'da yemek yiyelim, pasta yapalım falan. Sonra pastayı nasıl yaptıralım diye konuştuk Can'la. Ece'nin de çok sarhoşken çekilmiş çok tatlı bir fotoğraf var. Böyle dizlerinin üstüne çöküyor. Çünkü her sarhoş olduğunda aynı oturuş yapıyor evde. Onu dedim bastıralım. Ya pastanın üstüne bastıralım. Kocaman böyle kro. Hani böyle eskiden çok modaydı. İşte yanları böyle pastanın fiyonk fiyonk ya da işte desen desen işte krem şanti falan. Öyle bir pasta yaptıralım dedik. Çünkü benim doğum günümde bana yaptıkları, attıkları kazıktan sonra bu şarttı. Neyse her şey okey. Ece evde hazırlandı. Biz evde hazırlandık falan, çıktık. Biz Luka'ya gittik. Ece gelecek yolda. Pastayı da yaptırdık. Pasta nah bu kadar arkadaşlar. Can bir pasta yaptırmış. Bir de diyor ki benden bu kadar para aldılar. E dedim alırlar çünkü düğün pastası yaptırmışsın. Bakın bu kadar pastayı ben tutamıyordum bu şekilde. Luka'ya gittik. Yemek yedik. Her şey hazır. Ece gelmedi. Ece üşendi ve kendi doğum gününe gelmedi. Sonra ben pastayı Luka'dan geri aldım. Eve geri getirirken kapının önünde pastayla birlikte düştüm. Her yerim pasta, apartmanın önü pasta, pasta mahvoldu. Fotoğrafımı hemen şuraya ekliyorum. Ve Ece o gün bu şekilde yirmi yedi yaşına girdi. Ve biz trip bile atmadık. Çok saçma. Yani atman lazım normalde değil mi? Atmalısın. Bunu bayağı genişlettim yani çünkü paketin geri kalanını da attım, yumuşatıp içine kattım. Şimdi bu pasta için yapabileceğim maksimum şey bunları sütle ısıtıp aralarına krem şanti sıkmak. Yani başka şansım yok çünkü meyve falan hiçbir şey yok evde. Hiçbir şey yok ve sipariş veremiyorum. Yani süslemenin gazına gelip tamamen pastanın içine aklımdan çıkardım. Neyse dediğim gibi yemelik bir pasta değil. Yersek ölürüz gibi zaten bu kadar şey maddeye. Ne madde denir artık. Şimdi bunu ıslatıp iyice sonra kremleyip ilk katını bir şeker hamuruna kaplayalım. Çok merak ediyorum becerebilecek miyim yoksa no mu? Ben no diyenlerdenim.
Galiba başarılı olacağım ya. Başarılı olacağım ama bu keke yapışmıyor. Nasıl sabit duracak? Dondurucu sprey <laughs> mi sıksam acaba? Nasıl fikir? Deneyebiliriz bence. Böyle şeklini dondurur mu ki? Sıkalım. Şöyle gelin. Biraz nur yüzümü izleyin. Bize ada mutfak şart oldu. Baksanıza artık bu da gitti. Bu da sabitlenmiyor. Bunu da kaybettik. Burası hiç olmuyor. Böyle de no yani. Böyleydi işte. Ama pasta orada. Ben burada kaldım şimdi. Dur bir şunu deneyeyim. Ne işe yarıyormuş ya? Dondurucu sprey çikolata ve şekerden üreteceğiniz tasarımlarda en önemli yardımcınızdır. Dondurucu sprey uyguladığınız alanı hemen dondurarak istediğiniz tasarım oluş... Ha, no. Ne var? Şeker hamuru da çikolata gibi bir şey sayılabilir yani. Köşesine sıkayım ben, dur. Bakın kenarlarına sıkıyorum, olacak bence. Şöyle kenarlarına hani rengi tut, kalıbı tutsun diye. Ben var ya, dahi miyim ya yoksa? Biz bunu yiyeceğiz mi yani gerçekten? Pastalara böyle şeyler mi sıkıyorsunuz? Birinci katımız tamam. Vallahi tamam. Bence güzel olacak Ece ya. Beğeneceksin. Yani senin tarzına hitap edecek. Keseyim şu pastayı, dur. Sizi sabitleyemiyorum ki ben. Tripoda mı kursam ne yapsam? Aman be, ne gerek var ya. Kısacık video için. Süper oldu. Biraz böyle devam edelim. Şimdi önemli olan bunu güzelce kesebilmek arkadaşlar. Burada hemen göremiyorsanız. Ve ben galiba güzelce kesebiliyorum. Oha! Lan kısa kesmişim. Neyse pastayı bastırırız içeri doğru, bir şey olmaz. Bakın şuradan şöyle bıçakla. Hop. Tatam. Bye. Sizi başka zaman kullanırız. Ama her yeriniz kek oldu. Vallahi ilk kat ama burası biraz kısa oldu. Oraya bakmayın, arkaları düzelttim. Şu taraftan bakarsanız daha hoş olacak. Neyse oraları şey yaparız. Şunlardan ekleriz. Birinci katımız. Yes. Minik bir mola verdim. Çünkü ellerim acıyor şeker hamuru yoğurmaktan. Cidden ellerim acıyor. Şimdi Can'ı arayıp yarınki planın geçerli olup olmadığını, daha doğrusu plan geçerli ama Can bana katılıyor mu katılmıyor mu onu öğreneceğim. Aradığımda dersteyim dedi ve beni geri aramadı. Hala derste. Alo alo. Ece'nin doğum günü için ulaşmaya çalışıyorum. Seanstayım aşkım, arayacağım. Başlatma seansına, şeker hamuru pasta yapıyorum. Ellerim mahvoldu. Yarın akşam Ece'ye geliyor musun? Çünkü Ece de galiba yemek yapacak. Ece yemek yapacak derken aklıma bir şey geldi. Ece dün, ay bugün bana böyle bir mesaj atmış. Yarına ne yapayım? Zeytinyağlı sarma, kuzu şiş, soğanlı sumak. Olur mu, yer misin? Ece dedim doğum günün ve doğum gününde tahminimce kebapçıya gitmezdik. O yüzden bir tık daha hani hafif bir şeyler mi yapsan acaba dedim. Yani hani hani oturup sumaklı soğan da yemeyelim yani doğum gününde. Hani normalde yeriz de o gün yemeyelim yani. Vizyon deyince de Ece yani. Üf. Sanırım işimin başına dönmem gerek. Dinleyemiyorum.
Neyse çıkınca dinlersin can. Bakın pembeleri de yoğurdum. O kadar zor ki bunları yumuşatmak. Kazık gibi bakın. Bak şimdi. Ve elinle yumuşatıyorsun böyle böyle yapa yapa. Ya bunu da kullanmak istiyorum aslında biliyor musunuz? Ama çok alakasız yapacağım pastayla. Altın. Bunu metalini aradım, yoktu. Biraz pasta için büyük mü ya? Boş verin, bir kat dahaymış gibi olur. Bakın yemin ederim spordan hiçbir farkı yok. Asla yumuşamıyor. Yani yumuşuyor da ah, çok zor yumuşuyor. Ay, ay. Pastacıların neden pahalı olduğunu anladım. Hak ediyorsunuz. Kuruşu kuruşuna her şeyi hak ediyorsunuz. İki katına çıkarın fiyatları. Bu aşamaları da göstereyim de sonra nur yüzüme döneriz. Bakın ben şimdi pastayı böyle kat katmış gibi göstermek için pastayı kestim. Böyle daha yuvarlak bir şekilde kestim. Ama altını biraz kesiyor. Kesmişim gayet. Şimdi bunu katlayacağız. Bir saniye. Lütfen beni bekleyin. Hijyene önem veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şeker hamurunu buradan alıp şunlara bulaşmadan sarı bezimizle buradaki kekleri keki biraz daha uzaklaştıralım. Şimdi bunu bozmadan almam lazım. Videoda kadın diyor ki alttan alın. <laughs> Kadınlar hep alttan alıyor. Ay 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 ay. Neyse biz böyle alalım. E aldım. Şimdi bunu kim itecek? Neyse tek elimle aldım. Bozuldu işte ya. Of, hep parmak izim çıktı. Neyse. Ben hep fazla şey yapıyorum. Şimdi bunu çok güzel kesmem lazım. Tam kesmem lazım çünkü ikinci kat. Lan pasta kaydı altında. Pasta kayıyor arkadaşlar krem şantiden. Eyvah. Heh, şöyle tutarak yapayım. Sıçtım ya. Bak işte ne zaman bir işim güzel gitse nazarınız değiyor. Yapış ya. Dur dondurmam gerek galiba. Kal lan öyle. Heh. Ay ben bunu iyi ki almışım. Bunu hemen alın evinize. Markası ne? Metro Chef. Hemen alın evinize. Vallahi donuyor var ya. Keselim bakalım. Evet bismillah, ne olur bu sefer yerinde yapmış olayım ya. Dur ben fazlasını keseyim şöyle. Bakalım. Ha, yine kısa kestik. Okey. Neyse kısa keselim. Şey yaparız. Oralara kamufle drajelerden koyarız. Kısa olsun, tamam.
Bak şimdi göstereceğim nasıl düşündüğümü. Küçük bir ara daha verdik ama size çaktırmadım. Daha doğrusu kameranın şarjı bitti. Ve ben o sırada pastaya ufak tefek eklemeler yaptım. Bakınız. Şuraları gözükmesin diye buralara bu toplardan koyacağım ama bunlar sabitlenmediği için buralara krem şanti sıkıyorum. Nasıl fikir? Bence güzel gidiyoruz ya. En üstte de minik bir siyah yapıp üstüne kocaman bunu koyalım. Bence güzel olacak. İlk böyle pasta yapışım. Bu kadar zahmetli ve özel. Bakın kırmızı olmuş. Bu dövme bu arada. Help yazıyor. Bakın. Bir tık daha öne yapabilirmişiz. Niye dudaklarım siyah görünüyor? Boyandı çünkü kırmızı şaraptan. Bok gibi miydi acaba? Yo, çok da severim bu şarabı İsa Bey. Neyse dur sizi şuraya sabitleyeyim. Biraz da muhabbet ederiz. Ece hakkında konuşalım biraz. Çünkü bu vlog ona ithafen. Ama sizi nasıl sabitleyeceğim? Bekleyin. Sarı bezin üstüne koydum şu an kamerayı. Her an kamera tık diye bozulabilir. Neyse sorun değil. Krem şantili. Ya dur bekle, bunu en son yaparız. Bunu ben bir fazla topları fırlatalım. Bunu ben bir buzdolabına koyayım. Sonra bu biraz donsun. Devam ederiz. O sırada en üstü de siyah yapacağım ki üstündeki disko topumuz bir tık daha parlasın. Koyup geliyorum. Okey, geldim. Şimdi şu fazla şeker hamurlarını bir, Allah'tan ki yarın evde temizlik var. Yoksa sıçardık. Her yer döküldü ya. Nazlı abla ağzımı yırtsan yeridir yarın gerçekten. Can ses kaydı atmıştı. Bir dakika. Onu bir deneyeyim.
Deneme bir iki bir iki bir iki. Evet, yarın akşam operasyon için hazırım. Gideceğiz canım. Ayarladım her şeyi. Her şey tamam, hazır.
Ne ayarladın?
Hazır, tamam. Ben yine seansa gireceğim. <laughs> on beş dakika mola verdim. on beş dakika moladan sonra tekrar seansa gireceğim.
Deneme bir iki kolay gelsin canım. Pasta okey. Diğer pasta eminim ki daha da okey. Yarın o zaman sekiz gibi bende yok. yedi buçuk gibi bende ol ki sağ salim gidip polise yakalanmayalım. Bu arada misafirliğe gitmek yasak biliyorsun. <laughs> Ceza yiyebiliriz. Neyse Ece ödesin, boş ver. Sonuçta onun doğum günü. İnanılmaz bir şey oldu. Az önce anlatacağım bir dakika. Şu şeker hamurumu bir açayım, siyah. <gasps> Siyah olan şu an kameranın altında. Ay çok kötü görünüyor. Az önce inanılmaz bir şey oldu. Ben bugün bir story attım. Şöyle bir story göstereceğim size. Metroya gittim dedim ya. İşte pasta için aldığım malzemeleri attım ve üstüne de şey yazdım. Tamamen kanserojen bir pasta yapacağım tarzı bir story attım. Şu story hatırlayacaksınız. Şu story.
Buradan daha bakın ben bilmiyorum aldığım şeker hamurlarının falan markasını. Gerçekten daha ben bilmiyorum. Buradan zoomlayıp bir şekilde markanın adını bulup daha sonrasında markaya ulaşıp siz insanları kanser mi ediyorsunuz? Danla Bilic böyle yazmış falan diye adamlara saldırmışlar. Adamlar mail attı. Adamlar dedim marka yani artık adam mı kadın bilmiyorum, lafın gelişi o. Mail attı. Hani böyle böyle bir saldırı halindeyiz. Linç ediliyoruz. Tamamen işte markamız sağlığa uygundur vesaire. Yani siz bunu yazanlara sesleniyorum. Bir şey soracağım. Siz mal mısınız? Hani mal mısınız? Mal mısınız? Mal mısınız? Mal, mal, mal mısınız? Mal mısınız? Hani, hani mal mısınız? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Böyle bir şey yok ki.
Yani kanserojen, yani kanser yapıyor deyip aa bu kanser yapıyor. Neyse açıklama yapmayacağım. Yapmayacağım yani çünkü çok komik. An Aa bunun içi çikolatalı gibi, siyah gibi değil. Ya salak mısınız siz? Ben iyi bir şey olma, ya iyi olmayan ya da gerçekten kanserojen. Bu arada şeker hamuru için mi yazdılar bunu? Metro Şef. Bunlar ne? Evet. Evet şeker hamuru için yazmışlar. Şeker hamuru kanserojen falan değil. Delirmeyin artık ya. Gerçekten sonra bana diyorlar ki neden işte storylerim bu kadar şey oldu, azaldı. Eskisi gibi değilsin. Eskisi kadar samimi değilsin. Rahat değilsin. Rahat tabii ki olamam. Tabii ki olamam ya. Bugün espri yaptım. O da esprinin sebebi de şunlar falan. Hani bunları falan koyacağım ya üstüne. Ay neyi açıklıyorum ben be? Neyi açıklıyorum? Yoğur. Bu kahverengi çıktı. Baya baya kahverengi çıktı yani. Neyse önemli değil, boş verin. Son katımız. Pastamız bitiyor. Vallahi bitiyor. Billahi bitiyor. Bengi. Pasta fiyatlarına iki katı daha ekle koçum. Ay koçum dedim, koca kadın. <laughs> Bengi sen bunu kaldırabilecek bir kadınsın. Neyse durun şunu yoğurayım biraz. Yine her olayda yaptığım gibi iyi gidiyorum deyip kendimi saldım ve bok ettim. Son kat iptal. Çünkü pastayı kesemedim. Yani böyle bir değişik bir şey oldu böyle. Buradan baksan tutmuyor. Buradan baksan yine tutmuyor. Bunu getirebildiğim en iyi haline getireceğim. Bakalım. Getirdim bile. Oha. Bir şey diyeceğim, gayet güzel. Vallahi ben bunu buraya nasıl sabitleyeceğim peki? Bunu hiç düşündük mü? Hayır, düşünmedik. Bol kremanın üstüne tutturabilirim. Durun şimdi şu kenarları bir halledelim önce. Bak şimdi. Alıyoruz krem şantimizi. Bunu hep ağzına sıkılır merak etmiştim. Dur deneyeyim. Filmlerde falan hep böyle ağızlarını sıkarlar ya işte sabah uyanıp böyle buzdolabını açar ağzını sıkar falan. Geçen Can denedi, boğuluyordu. Gelmiyor ki. Olmuyor. Aa.
Alıyoruz şimdi bunu. Bir dakika. Tatam! Yani kamufle edebildiğim kadar ettim Ecu ya. Ama bir sorunumuz var. O da bunu buraya nasıl sabitleyeceğimiz. Şu etiketini bir koparayım. Bence kremayla olabilir. Yoğun bir kremayla şöyle. Yamuk dursa daha iyi. Ama yani sanki düz koyabiliyormuşuz gibi bir de yamuğunu hayal ediyorum. Dur bakayım, deneyeceğim şimdi, bekle. Ha siktir. Durdu. Vallahi durdu. Bunu böyle kurumaya bir, bir, bir garip bir pasta <laughs> oldu yani. Bir değişik oldu. Ama güzel bence yani. İlk yaptığım pastaya göre bence bayağı iyi. Biraz öne getireyim. Okey. Bak dur biraz bunu dondurayım. Bence donar. Bence donacak. Pasta bitti arkadaşlar. Vlog bu kadardı bu arada. Ağzımın içi neresi tam olarak siyah çözemiyorum asla. Bence çok güzel bir pasta oldu. Bakınız uzaktan bakalım bir de şöyle. Biraz zoomlayalım. Hop hop. Bence evde yapılmış ve hiç pasta yapmayı bilmeyen biri için bayağı tatlı bir pasta oldu. Buraya da yarın bir şey yazarız. Kalp koyarız, bir şey atarız yani. Vallahi oldu. Eco, biliyorum sen tabii ki de çok sevineceksin. Ne kadar kötü olsaydı yine o kadar sevinecektin. O yüzden benim en yakın arkadaşımsın. <sighs> Seni çok seviyorum. İyi ki tanışmışım. Seninle tanıştığım için bir arkadaşıma çok, yani seninle tanışmamın vesile olduğu için bir arkadaşıma çok teşekkür ederim. Ne kadar muhatap olmasam da seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Öyle işte, neyse. Devamı başka zamana, baş başa falan. <laughs> Hepinizi öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Hangi kısımdan ne şekilde keyif alacaksınız bilmiyorum ama bence pastam ve ben bayağı tatlı bir ikili olduk. Yarın vlog çekersem diğer pasta, yani diğer pastayı da mutlaka Instagram'da görürsünüz. O zaman iyi ki doğdun Ece diyenler aşağıda yorumlarda buluşabiliriz, partileyebiliriz. İyi ki doğdun Ecum. Bye.